Ya sayın ajan abiler ya benim suçum neyin söyleyin artık ya.
Cevahir Bey, ajan değilim. Avukatım ben. Siz Almanya'dayken Florian Mühe Bohentach ve Sebastian Hübnerhoff adında iki gençle barda kavga etmişsiniz.
Hayır efendim, itiraz ediyorum, yalan. Mağdur olan benim. Ben iki tane dağ gibi adamdan dayak yedim. Zarar verdiler. Hastanede yattım.
Cevahir Bey, onlar adam değil. 13-14 yaşlarında iki tane çocuk.
Hadi canım, nasıl çocuk onlar ya öyle?
Genç irisi.
Vay arkadaş vay, demek çoluk çocuktan dayak yemişim ben. İşte demek ki boşuna kaçmamışım oralardan. Bunları da mı duyacaktım komiserim?
Evet ama açılan dava sonucunda çocukların ailelerinden 100 bin euro tazminat almaya hak kazandınız.
Ben... Evet. Hay hay. 100 bin. Benim mi 100.000?
Gerekli belgeleri imzaladıktan sonra para birkaç gün içerisinde hesabınıza geçer.
Ya sen...